Ee, bu katta... Oha! Ana bu ne? Halay mı çekiyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Tiplere bak. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde şu kuleye çıkmayı düşünüyordum. Ee, çünkü Ender incisi lazım ve zannedersem buradaki katlardan birinden çıkacaktır. Ee, eğer hiç şansımız yoksa çıkmaz zaten ama az biraz şansımız varsa çıkacağını düşünüyorum. Ee, ben Iron setimi dizmiştim. Ee, bu tahta kılıç zaten, bunu almayacağım. Şimdi burada ben bir tane e, çanta yapmak istiyorum. Onun için bir tane kırmızı şeyim var ama ben sarıdan yapmak istiyorum. Sarı bir çantam olsun. Ee, şu şekilde. Bunu alalım. Ee, buraya koyalım. Ondan sonra şu böyle kalsın. Hatta gereksizleri ben şurada bir doldurayım bu chest'e. Çünkü bayağı bir gereksiz item var. Orada çok fazla item bulacağımız için e, birazcık yer açayım diyorum. Ya bu otuz bir sapling oyun başından beri bende değil mi abi? Birinci bölümden beri herhalde bizimle yakamızı bırakmadı. Hiç otuz iki olma niyetinde değil. Şunları da koyalım. Ee, bu lazım olabilir. Meşale de olabilir. Çapayı koy, bunu koy, bunu koy, şunu koy. Hepsini koy abi. Şunu alayım. Şunu da koy. Ee, tamam hazırız herhalde. Şunları da atalım. Sonra şunları pişirelim. Zaten bayağı bir pişen bir şey varmış burada. Şunu alayım abi. Şöyle şuraya koyayım. Ben gelene kadar bunlar da bir pişsin orada. Tarlamıza bir bakalım neler var. Hiçbir bok yok. Çok güzel. Hadi. Artık e, kuleye gidebiliriz. Bakalım neler olacak. Güzel şeyler çıkacak mı? O Ender incisini niye arıyorum diye sorarsanız göstermiş miydim bilmiyorum ama e, çöp yapacağım. O çöp de buralarda bir yerde. Bakayım nasıl yapılıyor, ben de hiç hatırlamıyorum. Ee, burada bir yerde bir çöp yapımı vardı yani. Hatta direkt ismini yazayım, ben böyle bulamayacağım. Ee, şurada gördüğünüz gibi şöyle bir çöp yapmayı düşünüyorum. Bunun kapağı falan açılıyor. İçine hani item atıyorsunuz, yok oluyor falan. Güzel bir şey bu. Yapınca zaten göreceksiniz. Ee, çantamız da hazır. Çantamız bomboş. Şu anda hazırız. Hadi gidelim bakalım. Şuradan şunu kırabilir miyiz? Bence kırarız. Güzel kırdık. Şimdi içeri girelim abi. Ee, burası en alt kat değil mi? Evet. Bazen yerin altına falan da gittiği oluyor, o yüzden. Tamam, bu katı temizledik ama bu kattan bok çıktı abi. Bunları alalım. Bir yerlerde slime zıplıyor ve bayağı bir ses çıkarıyor abi. Yapacak bir şey yok. Ee, burası temiz değil abi. Bir dakika. Burada örümcekler var paso. Oğlum yukarıdan düşüyor lan bunlar. Siz ne ayak? F P S de acayip e, düşüyor, çoğalıyor. Ben de anlamadım. F P S bir salakça iş yapıyor. Hani e, sabit değil yani. otuza düşüyor, altmışa çıkıyor, bir şeyler oluyor. Şunları alalım. Gene bok çıktı. Bir dakika. Bu neymiş abi? Ha. Iron sandım da gene nor... Anam bu ne lan? Adam merdivene gelmiş. Sen ne ayak oğlum? İyi bari burada zombiler var. Bunlar sıkıntı yapmıyor ya. Bu elindeki kılıç ne lan öyle? Oo, burada slime var. Sen ne ayak kanka? Baya da büyük bir şey. De burada niye bu kadar çok yaratık çıktı ya? Örümcek de yukarıdan düştü. Oo, komboladı beni. Şu an combo yaptılar. Uzak durun lan benden.
Bayağı bir yaratık var abi. Öncelikle şu slime'ları bir temizleyeyim ki bayağı bir rahatlayacağım. Zaten sıkıntı yapan şu an onlar. Şu örümcek de yukarıdan düşüyor ama hasar veremiyorum. Niye bilmiyorum. Bak kayboldu salak salak. Ne oluyor lan örümcek ne abi öyle? Dur bakayım bir daha düşsün. Bak vuramıyorum abi. <laughs> Ne boktan bir şey lan bu, nasıl oluyor? Heh, vurdum. Ee, burada zombiler niyeyse çok hızlı bir şekilde spawn oluyor. Hemen kır abi. Tamamdır, spawnerları temizledik. Şimdi işimiz bayağı bir kolaylaştı. Ee, yalnız yukarıdan da geliyorlar bunlar. Nasıl bir şey böyle ya? Ne çok zombi çıktı. Bakalım ne çıktı? Gene bok çıktı. Güzel, şunları alalım. Ne oluyor lan? İskelet falan düştü herhalde bir yerde. Şuradan bir yemek yiyelim. Oo selam kanka. Değişik ya, bunlar böyle aşağı düşüyor falan, hasar almıyor, garip bir şeyler. Bende ok falan yok mu ya? Biraz ok kullanmak istiyordum ama neyse artık. Yavaş vur be, yavaş vur. Ah. Ah. Ne çok zombi spawner var, anlamadım ki. Neyse en azından iskelet yok ya, zombiler sıkıntı değil ama bayağı hızlı spawn oluyorlar. Ne çok da örümcek çıkıyor abi. Cam var, elma var, ekmek var. Burada da bayağı bir yiyecek çıkmış. E, bu da güzel. Bayağı bir X P de topladık yalnız. Kaç kat daha kaldı bakalım. Bayağı var herhalde. Var yani. Kafama zıpladı abi. Allah. Yalnız ben burada Ender incisi bulamayacağım gibi bayağı boktan şeyler çıkıyor abi. Hani hiç güzel bir şey çıkmadı şu ana kadar. Oo sen nereden çıktın lan? Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Şunu bir kırayım, ondan sonra dal. Şöyle, evet gene bok çıktı abi. Şunları alacağım çünkü bu kemiklerle e, köpek a-, şey yapmayı düşünüyorum, evcilleştirmeyi. Çok güzel köpeklerimiz var modumuzda. Bir tane güzel köpek bulmayı düşünüyorum. Öyle evcilleştireceğiz. Tabii şu kuleden güzel bir ender incisi çıkarsa şu an on numara olur yani. Burası da bayağı bir X P kaynıyor ya. Şunu kıraydım be. Tam da kırılıyor da. Geber abi. Bir dakika abi, şunu bir kırayım. Tamam gel şimdi. Aa, burada bir tane olta çıktı. Bunu da tarlaya dikeriz. Pumpkin falan, bal kabağı falan bir şeyler çıktı, tohumlar. Ama gene düzgün bir şey çıkmadı yani. Niye bilmiyorum harbiden. Ya şans yok ya da herkese mi böyle boktan şeyler çıkıyor bu kulede bilmiyorum. Allah! Yalnız yavaştan son kata doğru geliyorum gibime geliyor. Boss falan çıkarsa sıkıntı olabilir. Dikkatli olmam lazım. Hemen şunları temizleyelim. Şu deliklerden aşağı düşmeyelim. Hadi bundan bir şey çık abi. Bir dakika ya. Bir dur ya. Chest'i açamadım. Gene bundan çıktı. Bu anam. Ne oluyor lan? İskelet var. Yukarıdan da zombi düştü abi.
Oo, tıfıl falan da düştü. Yukarıdan bayağı bir zombi düşüyor. Kesin zombi spawnları var. Salak tıfıl aşağı düştü delikten. Ana mala bak. Beni de düşürdü yalnız ha. Yukarı mı geldi o? Ne hızlı geldi lan. Sen hayırdır oğlum? Ya senin derdin ne ya? Bu da, bunlar da bir değişik. Zıplayıp duruyor Spider-Man gibi. Gel bakayım gel. Bunlar yukarıdan düşüyor abi. Acilen o spawnerları yok etmem lazım. Her katta böyle bir örümceğe rastlamak zorunda mıyım ya? Psikolojimi bozdunuz ya, yemin ediyorum. Şunu bir kırayım abicim. Tamam. Akşam oluyor galiba. Hızlıca eve döneyim şunları alıp. Artık bir tane düzgün bir şey çıksın. Allah! Şunu alaydım bari, bir dakika. Alt kat abi. Kaç abi. Abi boss geldi, kaç abi. Burası yıkılacak şimdi. Şuradan hemen şu kemiklerle okları alalım. Aldım mı? Aldım herhalde. Çık abi. Çık çık çık. Hiç ölmeye niyetim yok. Çok hızlı geldi yalnız, ben beklemiyordum hiç o boss'u. Yaklaştığımızı fark etmiştim ama öyle geleceğini bilmiyordum yani. Allah! Abi. Abi vurma abi, dur. En alt katta, en alt kata gel bak, konuşamıyorum, orada kapışalım. Canım bir fullensin. Ben onu alırım aslında ya, değil mi? Alabilirim bence. Bir gelsin bakayım o en alt, en alt kata. Akşam oluyor zaten. Şurayı da bir kırıp bakayım neler oluyor. Evet, geliyor galiba. Allah, bomba attı. Kafama bomba attı abi. Evet, geliyor şu anda en alt kata. Hadi abi, bir alt daha, bir alta daha in. Gel bakayım babana. Almaz herhalde lan, ben ölmem değil mi? Aa, sıkıştı salak, baga girdi. Al abi hadi. Aldım. Vallahi aldım salak. Uf uf uf, neler çıktı neler. Al şunu, at şunu, at şunu. Bu ne abi, ne boktan şeylerim var. At şunu. Vallahi bir diamond çıktı herhalde düzgün ama diamond diamond'tır yani, boru değil. Hadi artık gidelim. Bir tane de yağ gelmiş galiba ama çok dandik bir şey yani, kırıldı kırılacak. Şunu da sil abi. Ee, nerede zo şey var? Evet, buradaymış. Bir dakika, senin kafanda creeper mı lan o? Anam bu ne oğlum siz? Ana tiplere bak, bir dakika bir dakika. Abi siz çiftleşiyor musunuz? Tamam abi, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Siz şöyle kulenin arkasına girip sevişebilirsiniz. Bu kulede yok oluyor zaten. Lütfen evime gelmeyin. Pislik fanteniz, fantazinizi başka bir yerde yapın. Konuşamıyorum yani. Sizi gördükten sonra Türkçeyi unuttum. Bu nasıl bir tiptir lan? Bu nasıl bir sevişmedir abi? Korktum ya. Creeper'ın vücudu yok, sadece kafası var. Vücudu vücuduna girmiş diğerinin. Garip. Neyse. Şunları alıyoruz. Ee, şunları pişiriyoruz. Şöyle atıyoruz. Bunu alıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Buradan bakalım. Ee, Diamond'larla ne yapabiliriz? Diamond'larla bir bok yapamayız. Şu anda bir asa kılıç yapabiliriz ama gerek yok. Siz niye benim tarlama girdiniz? Hey, tarlayı da bozmuş. Vay şerefsiz, sen gel. Sen ne ayak oğlum? Ay patlama patlama, bir dakika. Creeper patlayabiliyormuş. O, e, şu yayı alayım abi ben. Eve girmez herhalde öyle. Giremez. Bir dakika lan, şunu alsana. Uzak dur lan evimden.
Creeper gelme. Creeper gelme. Creeper gelme. Patlama, ağzını burnunu patlatırım ha. Gelme. Tamam. Ee, tehlikeden kurtulduk ama daha tehlike yeni başlıyor. Bütün tarlanın ağzını etti bu slime'lar. Harbiden tarlanın ağzını ettiniz. Çok teşekkürler. Mallar bak buraya düşmüş. Buradan çıkamıyorlar lan galiba. Neyse onlar öyle mal gibi kalsın. Onları ellemeyeceğim. Kalsınlar orada mallar sizi. Ee, şimdi ne yapacaktım ben? Evet, tarlayı bir düzenleyeyim. Tarlanın ağzını etmişler. Çapam neredeydi benim? Çapam burada. Ver lan benim çapamı şöyle. Tarlanın da ağzını ettiniz. Çok teşekkürler slime'lar. Ben de sizdenim ama nedense beni dışlıyorsunuz yani. Şimdi ne yapabiliriz? Buraya iki tane pumpkin. Ne oluyor lan? Creeper sesi. Allah! Allah abi! Ana dışarı fırladım. Ya tarlanın ağzını etti. Ben senin var ya abi ne şerefsiz adamsın ya. Yemin ediyorum sesini duydum da o nereden geldi abi, bir dakika. Burada kapıyı açık unutmadım. Çatıdan mı düştü oğlum bu? Ne ayak ya? Ana tarlanın ağzını ettiler vallahi. Neyse. Düzeltiriz herhalde. Ee, bok oldu ya. Kötü oldu bu. Vallahi kötü oldu. Slime'lar nerede? Salaklar öldü galiba. Aynen. Creeper'ın patlamasıyla onlar da bir G G oldu. Şimdi ben ne yapabilirim? Şuradan toprak alacağız. Şunları atacağız. Hemen şu toprakla düzelteceğiz burayı abi. Şuraları da kıracağım. Slime'lar herhalde oradan zıplayabiliyor. Şimdi nasıl yapacağız burayı? Şöyle. Tamam abi. Ee, ondan sonra da aynı şekil şöyle yapacağız. Yeter inşallah, yeter ya. Bayağı bir patlatmış yalnız. Altta bir sürü delik var. Tamam ya, o kadar da büyük bir sıkıntı yaşamadık. Şunları da aynı şekilde şöyle koyuyoruz. Sonra çitler e, kaldı. Çitler var mı bende? Çitlerimiz e, chest'te vardı galiba iki üç tane. Evet, iki tane varmış. Tabii bunlar hiçbir boka yetmeyecek. Ee, diğer patlayan çitler nerede abi? Envantere gelmedi mi benim? Lütfen iki dakika uzak durun ya. Şunu bir halledeyim ya. Sinir oldum. dört tane. Evet, çitlerim bir yere fırlamış yani ama bulamıyorum şu an. Herhalde şuralara düşmüş olabilir. Bir tane daha buldum. Şunu da şöyle koy abi. bir, iki, üç tane daha lazım. üç tane daha çit lazım. Boş yere bana çit yaptırma şimdi. Üşeniyorum. Ee, nerede abi bunlar? Nereye uçmuş olabilir? Buraya uçamaz herhalde. O kadar uzağa uçacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimal şu deliklerden birine düştü diye düşünüyorum. Ee, tamam, bunlar ne abi? Şunu at. Zaten envanterde yer yok. Çantayı da doldurmadım daha. Onu da dolduracağız bakalım. Ee, hatta çantayı ben doldurayım yani. Bakayım neler var. Şunları at abi çantaya şöyle. Kemik kalsın, lazım olabilir. Sen nereden çıktın ya? Kılıcım kırıldı mı lan benim? Bir dakika, kılıcımı bulamıyorum.
Neyse ya, bir dakika. Bayağı bir şey oldu ya, ben ne yaptım anlamadım ha. Her şey bok yoluna gitti. Ee, şimdi bir tane şey yapacağız. Nasıl yapılıyordu lan çitler, unuttum bir dakika. Ha, altı tane yan yana, tamam. Ana şey oldu lan bir, ha, şu yüzden galiba, aynen. Garip oldu çünkü ekran karardı. Ee, crafting'imizi açalım abi, şöyle hemen yapalım. Ee, yalnız bana üç tane lazım ya, şaka mısın? Şuradan alalım o zaman, zaten bunlar pişmiş, hemen şunlarla bir stick daha yapıyoruz. O sticklerle de hemen bir tane daha çit yapıyoruz. Ve bir daha böyle bir salaklık yapmıyoruz abi, burayı patlatmıyoruz ya, lütfen yani. Sinir oldum ya, şaka gibi, bak gene slime geldi. Şurayı da hemen kırıyoruz abi. Temizleyelim şuraları, bir daha böyle içeri falan girmeyin yani, olmaz böyle. Creeper çatıdan mı düştü onu da bilmiyorum artık ama bir yerden düştü yani. Ben onun sesini duydum. Sağa sola baktım, yok da arkama nasıl gelmiş onu hala anlamış değilim, garip. Ee, slime oradan zıplayamaz. Aynen. Tamam, şimdi buraları çapayla kazıp e, bu şeylerimi dikeceğim. Şeylerimi dikeceğim ne ya? Adı neydi işte, tohum mudur neydir onlardan. Ee, on dört tane var. iki tane de pumpkin'im vardı benim. Evet, şurada. Şöyle pumpkinleri şuraya dikelim. Tohumları da şöyle dizelim. İyi ya, tamam, eski haline döndürdük. Şimdi iki üç tane de şuraya meşale koyarsak. Elime alınca parlıyor abi, çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir mod. Bence gerçek Minecraft'ta da gelmesi lazım yani, modsuz. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Ee, şöyle iki tane de şuraya koyayım abi. Bayağı bir aydınlık yani şu anda. Ee, şöyle dışarıda koyalım, tamam. Etraf böyle aydınlık olsun. Ee, ondan sonra yemek yiyelim. Akşam olmuş, bir yatalım bence artık. Bayağı bir uğraştık. Oha ne çok yazı var lan. Bir sürü modun şeyi çıkmış abi. Oh güzel, sabah oldu. Şimdi ne yapacağız bakalım. Ee, Ender incisi çıkmadı. Mal gibi kaldık böyle. Yarasamız var burada. Tamam, buğdayları diktik. Ee, şunlarla bir tane ekmek yapacağım. Hatta iki tane. Toplam beş tane ekmeğimiz oldu. Tamam, artık hazırız. Ee, Diamond'dan bir kılıç yapmak istiyorum ben hemen. Nerede benim diamondlar? Burada. Alıyoruz diamond kılıcımızı şöyle. Oh mis gibi. Şimdi bunun ağzını burnunu kırıyoruz abi. Zaten tarlanın ağzı neden bu turuncu slime'lar ve nedense hep burada turuncu slime var. Herhalde biyomlardan dolayı hani burada turuncu slime'lar spawn oluyor. Çünkü bunların kırmızısı, yeşili, mavisi bir sürü tipi var. Ama herhalde burada turuncusu spawn oluyor. Ee, burada bir tane daha kulemiz varmış. Bayağı yakınmış. Hemen oraya da bir uğrayalım bence. İnşallah orada güzel şeyler çıkar. Evet arkadaşlar, e, yine bir yeni kata çıktım. Zaten daha demin de görmüştünüz. Ama buraları keseceğim çünkü gerçekten çok sıkıcıydı abi. Bayağı bir kat çıktım. Allah, delikten düştük bak ya. Başlattığım gibi delikten düştüm. Yavaştan boss katına yaklaştığım için videoyu tekrardan başlattım. Ee, gene boktan şeyler çıktı bu chestlerden. Galiba anladığım kadarıyla hiç düzgün bir şey çıkmıyor. Biz Ender incisini Enderman keserek e, toplayacağız diye düşünüyorum. Ee, onu da gece bulabilirsek çok güzel olur. Şimdi dediğim gibi işte yavaştan boss katına yaklaştığım için videoyu tekrardan devam ettirdim. Ee, bu katta... Oha! Ana bu ne?
Halay mı çekiyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Tiplere bak. Ana korktum lan, şu an çıkmaya korkuyorum abi. Bu ne abi? Acaba böyle yürüsem bana bulaşırlar mı? Zannedersem evet bulaşıyorlar. Ee, ama şunları direkt kırmam lazım. Bir dakika koş abi. Oh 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 saldırıyorlar abi, bir dakika abi. Aa, neyse tek yiyor salaklar. Halay çekiyordunuz siz şimdi, niye bana bulaş... Allah belanı versin. Ee, in abi aşağı. İn aşağı abi. Hatta atla abi. Allah'tan su var aşağıda. Hızlıca bir inelim. O boss şu aşağı gelsin. Ondan sonra kapışacağım onunla. Sen bir gel aşağı abi. Şurada bir yerde o boss. Evet, gördüğünüz gibi. Yavaştan aşağı doğru gelecek o. Sonra onu öldüreceğim ve diamondları alacağım. Ee, diamond set yapabiliriz böyle kuledeki bossları öldürerek. Çünkü kuledeki sandıklardan bir bok çıkmıyor abi. Affedersiniz ama ciddi anlamda bir bok çıkmıyor. O yüzden ee, şey yapamıyorum. Yani Ender incisini bulamıyorum buradan. Ee, ana. Ah! Bayağı hızlıymış aşağı. Yandık lan. Gel bakayım, gel gel. Bunun canı niye full lan? Aşağı inerken birkaç hasar yeseydim bari. Şöyle suyun altından böyle vurursam bence hiçbir şey yapamaz bana. Za. Yakamaz da salak suda olduğum için. Çok rahat bir şekilde aldık bunu. Ee, güzelce aynen temizledik. Gene diamond çıktı. Herhalde hep aynı şeyler çıkıyor zaten. Standart. Alalım abi. Şuradan da bir sayfa mı ne çıktı, onu da aldım. Ee, yavaştan gidelim. Gene akşam oluyor çünkü. Şuradan da güzel bir yiyeceğimizi yiyelim. Canımız bir tekrardan yenilensin. Zaten yarım kalp azalmış. Ee, tamam bu kuleyi de hallettik abi. Zaten gördüğünüz gibi kule yok oluyor. Ya yok oluyor, kendini imha ediyor. Bugün neden bilmiyorum, konuşamadım. Ee, dilim bir boka dönmüyor abi. Çok konuştum, ondan da olabilir. Sen ne yapıyorsun ya? Abi bu slime'lar niye böyle her geleni üstüne alıyor? Tövbe tövbe ya. Allah'tan ben normalim ya. Üstüme falan birini almıyorum yani. Yoksa kötü şeyler olabilir. Yani küçük junior slime'lar olmasını istemezdim şahsen. Ee, neyse saçmalamayalım. Şimdi Enderman var mı abi buralarda? Niye yok abi? Niye ben Enderman göremiyorum? Niye, yoksa burada spam mı olmuyorsun abi? Onu söyleyin bana. Bana Enderman lazım ya. Niye bulamıyorum? Akşam oldu. Tarlamız ne durumda? Evet, aslında bayağı az kalmış. Büyüyorlar yani. Şöyle bir içeri gireyim ben. Ee, kaç tane diamond'ımız var bizim? Diamond, diamond, diamond bakalım. Çantada var mı? Var. Oo, on bir tane olmuş. Hemen bir tane bunlardan e, zırh yapabilirim ben. Çünkü zırh gerçekten hani koruyor yani. O yüzden zırh yaptım. Bir tane daha olsaydı aslında güzel bir ayakkabı yapabilirdik ama neyse, buna da şükür. Şimdi şunları, anam ne oluyor lan? Şunları şöyle buraya koyalım abi. Ee, bunlar benim işime yaramayacak. Şunları da al. Başka ne var? Başka bu ne lan? Bunu da bilmiyorum. Bu da işimize yarar aynen. Ee, onun dışında bakalım, hemen şunu çıkarıyoruz. Şunu koyuyoruz. Bu da bayağı hasar yemiş ha yalnız. Aynen öyle. Şu kulelerden zannedersem bu kadar çok hasar yedik. Çünkü kulelerden bayağı boss çıkıyor yani. Hani boss değil de slotlar çıkıyor. O yüzden. Aa bak, buraya koymayı unutmuşuz. Bir dakika. Hem şu yeni aldığım şeyden koyacağım.
Ee, şu da büyüsün bakalım. Garip garip şeyler var. Burada kırmızı slime var. Evet, gördüğünüz gibi turuncu değil artık. Farklı renklerde de slime'larımız var. Şimdi bir yatalım, sabah olsun. Ee, orada bir maden vardı, hani oraya gireceğim demiştim. Oraya gireceğim şimdi. Ee, oraya gireyim, ondan sonra da e, oradaki şeyleri sömürdükten sonra videoyu burada bitirelim bence. Uzun bir video oldu. Ne kadar oldu bilmiyorum çünkü e, kronometre tutmuyorum. Tutsam bile zaten şu kulede hani videoyu e, kestiğim için hani kesin bir şey çıkaramazdım oradan kaç dakika sürdüğü hakkında. Siz yanın abi salak gibi, bana bulaşmayın. Ben de şuraya gireyim bakayım. Oo, burada bayağı bir şeyler varmış. Şimdi ee, çok güzel, bir dakika. Bizim iron şeyimiz yok yalnız. Ee, bununla kırsam gelmiyor diye düşünüyorum. Deneyelim bakalım. Evet, gel gelmedi. Bu ne lan? Ana bu ne, bu farklı bir şeymiş oğlum. Ben bunu şey sandım lan, redstone sandım. Oy bu ne? Kırmızı kristal. Garip bir şeymiş. Kırmızı kristali ne yapacağız lan? Bunlarla ne yapılıyor acaba? Dur bakayım, red. Oh my tanrım, bu ne? Çok güzel şeyler yapılıyormuş aslında lan, dur bakayım. Ee, evet güzel güzel. Oo, çanta da var. Şimdi ama o redden yapılmıyor bunlar zannedersem. Çünkü bunlar, aa bak burada kan gibi bir şey var lan. Bunlar ne abi? Bayağı bir şeyler varmış yalnız cidden. Kırmızı bloklar falan. Ee, evet evet şeyleri alıp kırmızı boyayla yapılıyor bunlar, tamam. Peki bu kırmızı kristaller ne işe yarıyor acaba? Neyse, ben ne boka yaradığını bilmiyorum ama toplayacağım. Ee, değişik bir şeyler çünkü. Burada görünürken de bir garipler. Bu ne biçim bir şey lan? Daha düzgün bir şey yapamadınız mı? Böyle kristal mi olur? Tipe bak. Ee, burada da kömür var. Oo cadı. Selam kanka. Bir dakika. Ee, şuradan yemeğimizi yiyelim. Sonra ben bunu okla öldürmek istiyorum belki şöyle. Oo demek öyle ha. Demek öyle. Pis kapışmak istiyorsun ha. Gel bakayım. Kafana kafana vururum ha. Uzak dur benden. Aa şey bitti lan. Biz de seni eski usulle öldürürüz yani. Şimdi bunlar neymiş abi? Bunlardan da toplayalım. Bu ne abi? Bunu bilmiyorum ama toplayacağım. Niye zehirledin beni ya? Of. Şu zehirlenme olayı çok gıcık bir şey. Ölmeyiz herhalde değil mi? Dur bakayım. on saniye mi? Abi ölmem herhalde lan. Yok yok ölmez ya. Zaten yarım kalpte gitmiyor diye biliyorum değil mi? Ölmem. iki bir tamam. Oh yarım kalp kaldı, bitti. Ölüyorduk oğlum, bu nasıl bir zehir lan? Bir saat boyunca zehirledi. Şu an gelip arkadan birisi şey yapsa yani öleceğiz. Şey yapsa dediğim hani vursa yani. Çok saçma bir durum. Neyse bak bunlar mor. Bu da mor kristal galiba. Dur bakayım. Oha bu ne abi? Aa aynen. Ama bu kristalin tipi farklı. Bu da mor kristal. Ee, bunlarla ne yapılıyor acaba bilmiyorum. Tır, e, sırf tipi çok hoşuma gittiği için. Tırp ne lan? Tırp dedim abi daha demin, inanmıyorum ya. Ee, çok fazla konuştum herhalde. Bu bölüm biraz uzun oldu. Ondan artık e, dilim dönmüyor. Bir su içeyim ya. Şu videoyu bitirip bir su içeyim. Oh çekeyim ya. Kafam ağrıdı cidden. Ee, çok konuşkan bir insanım. Susmayı bilmiyoruz herhalde. Şunları alıyoruz abi. Şunu da alıp ee, gidiyoruz herhalde. Bakayım başka bir bok yok herhalde burada. Şuradan da ekmek yiyeceğim ya. Bunlar çünkü çok fazla şey götürdüğü için.
Ee, böyle bir iki tane acıktığımda böyle ekmek yiyerek giderebiliriz yani açlığımızı. Başka da bir şey yok, öyle çok göze çarpan güzel bir şey göremedim. Ee, bunlar demir galiba, değil mi? Evet, bunlar demir. Tabi envanterde yer olmadığı için alamıyoruz. Şu örümcek ağlarını at abi. Hemen şöyle toplayalım. Oh, mis gibi. Diğer bölümde ben şey yapmayı düşünüyorum ya. Bir portal var böyle pembe bir, ee, nasıl diyeyim, dünyaya ışınlıyor bize. Her şey pembe, garip bir yer. Spoiler'ı verdim vallahi. <laughs> Güzel bir yer yani, göreceksiniz. Ama onun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ee, onu bulmam lazım. Aslında biliyorum da o bloğun nereden çıktığını bilmiyorum. O bloğu bulmam lazım. İşte o yüzden e, onu bir yani videosunu falan bulmam lazım ki nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ee, diğer bölümde güzel bir portal yapıp oraya ışınlanmayı düşünüyorum yani. Tabii ki o bloğu bulabilirsek, blok nereden çıkıyor, nasıl yapılıyor bilmiyorum. İnşallah kolay yapılıyordur. Ee, oraya gitmek istiyorum yani. Şimdi benim evim nerede abi? Evim burada. Şurada bir sürü kömür var ama kömüre şu an ihtiyacım yok gibi. Şunu yiyeyim abi, neden bu kadar acıkıyorum bilmiyorum ama e, şükür olsun ki yiyecek fazla var. O yüzden sıkıntı yaşamıyoruz. Enderman yok abi, yani burada çıkmıyor yani anladığım kadarıyla. Şurada bir lavımız var ve yanında da su var. Bu çok işimize yarayacak. Ee, hem lavdan e, portalı açacağız. Çünkü bu dediğim pembe yere gidel, gidilen portal çakmakla yakılmıyor, lavla yakılıyor. O yüzden bu lavı kullanacağım. Artı obsidian falan yapmak için suyla lavları burada birleştiririz falan. Hani bu lavın burada olması gerçekten çok işime yarayacak. Ee, tamam ben eve gidip, e, gidip bitireyim artık. Zaten şu arkada da herhalde olmuş şeyler, bir bakalım. Ee, evet bayağı bir olmuş yani, şurada iki tane olmuş. Üçüncü de olmak üzere. Ben diğer bölümde toplarım. Şimdi sırf iki tane için tarlaya giremeyeceğim. Ee, bu bölümden bu kadar da arkadaşlar. İşte birkaç tane kuleye girdik. Ee, onun dışında ben konuşamadım bayağı bir bu videoda. Dilim dönmedi yani, salak salak şeyler dedik. Neyse gene güzel video oldu ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama uzun oldu eminim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.